Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serisine katılan takipçimiz bize 2 adet Kiturami marka boiler kartı gönderdi. Kartların arızası bir tanesi hem sıcak su hem petek ısıtma arızası veriyormuş. Diğeri sadece sıcak su arızası veriyormuş. Bunların üzerinde inceleme yapacağız. Bilmeyenler için cihazın ne olduğunu da açıklayalım. Bu cihazlar kombi benzeri cihazlar, evlerin hem sıcak su hem de ısıtma ihtiyaçlarını karşılayan cihazlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu cihazın içini henüz açmadım. İçini açacağım. Diğer kartımın içi açık. Şöyle ekrana getirelim. Her ikisi de aynı karta sahip. Şu şekilde iki adet elektronik karttan oluşmakta. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı cihazlarınızı göndermek isterseniz de ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için video açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Cihazın üzerine baktığımız zaman lojik devrelerin bulunduğu bir kısım yer alıyor. Burada bir tane mikro işlemcimiz var. Burada ise bir tane op-amp entegresi. Burada röleleri sürmek için bir tane ULN 2003 entegre. Yine burada cihazın sensörlerinden gelen verileri yorumlayarak işlemciye gönderen bir op-amp'ımız yer alıyor. 2 adet op-amp tarafından sensörler kontrol ediliyordur. Şurada bir tane soğutucumuz var. Soğutucu üzerinde MOSFET'imiz yer alıyor. Yine burada 4 adet MOSFET'imiz yer alıyor. Bunlar çevre birimleri kontrol ediyordur. Şu kısma baktığımız zaman muhtemel kartın gerisinde bir AC trafo da var. Bu AC trafodan AC besleme geliyor. Şurada bir köprü diyot devresi görüyoruz. 4 adet diyotla oluşturulmuş. Ardından buradaki voltaj, buradaki 2 adet LDO regülatör bulunuyor. Bunlara geliyor. Şöyle üzerlerine baktığımız zaman Kia 7812, Kia 7805, 7812, 12 volt ve 5 voltluk 2 adet LDO regülatörümüz var. Bunlar 12 volt olan buradaki rölelere, 5 volt olan da buradaki mikrokontrolcüye muhtemel geri besleme, düzeltiyorum, besleme sağlıyordur. Geri besleme dedim. Şöyle bir kartın üzerinde inceleme yapalım, ölçüm yapalım, ardından onarımına geçeriz. Ölçü aletinin diyot modunu alıp genel ölçümleri yapmak istiyorum. Böyle bir kartı atölye ortamında aktif bir şekilde test etmemiz mümkün olmaz. Öncelikle LDO regülatörlerin bacaklarına bakalım. Kılıflar metal kılıf olduğu için düzeltiyorum, plastik kılıf olduğu için soğutucuya temas etmiyor. Şöyle kırmızı probumu GND'ye koydum. Diğer bacaklardan bir değer okuması alalım. 640 değeri verdi. 500'lü bir değer verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer regülatörüme bakıyorum. Giriş tarafı 560 değeri verdi. Şuradan probumu yerleştireceğim. Çıkış tarafına baktığım zaman 32 değeri verdi.
32 değeri LDO regülatörün çıkışında normal bir değer değildir arkadaşlar. Yani 32 pek çok yarı iletken için normal bir değer değildir. Fakat kartın üzerine baktığımız zaman şu şekilde bir tane gaz sensörümüz var. Ve bu gaz sensörlerinin üzerinde 2 adet ısıtıcı bobin bulunur. Bu bobinler 5 volt gerilimle çalışır ve çok düşük ohmaja sahiptir. Bildiğiniz bir tost makinesi, fırın vesaire kullanılan rezistans gibi düşünebilirsiniz. Düşük güçlü bir rezistanstır. Burada sürekli olarak sensörü sıcak tutmaya yarar. Cihaz bu arada dediğim gibi gazla çalışmakta. Gaz sensörü ne alaka diye düşünenler varsa olası çevredeki bir gaz kaçağını kartın algılayıp gazı kesmesi için koyulmuş bir sensör. Bu sensörü çıkarttığımız zaman çok büyük ihtimalle buradaki 32 değeri de kalkacaktır. Fakat sensörü sökmeden önce karta bir voltaj verip çekilen akımları gözlemlemek istiyorum. Zira karta baktığınız zaman LDO regülatörlerin ve buradaki doğrultma diyotlarının bulunduğu bölge biraz kararmış. Bu şu demek değildir. Bu kartlar çok kaliteli kartlar değil. En ufak bir ısıya maruz kaldığı zaman hemen karararak bu şekilde siyahlıklar oluşturabilir. Burada bir arıza var demek değildir. Şöyle kartın geri kalanına baktığım zaman da herhangi bir fiziksel hasar vesaire göremiyorum. Bu arada bu kartın yapısı oldukça da eski. Artık bu kadar kötü kalite kartlar üretilmiyor diye biliyorum. En ufak bir ısıdan etkileniyor. Eğer devre tasarım işleriyle uğraşıyorsanız kaliteli PCB'lere de ihtiyacınız olacaktır. Eğer PCB ihtiyacınız varsa PCBWay size bu konuda profesyonel çözümler de sunmakta. PCBWay Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Sektörde 10 yıl aşkın deneyime sahip olan firma profesyonel baskı devre kartı hizmetlerinin yanı sıra 3 boyutlu yazdırma, CNC işleme ve SMD stencil hizmetlerini de sizlere sunuyor. Tasarladığınız devre kartına ait detayları siteye girebilir, ardından sipariş oluşturabilirsiniz. 10 parçaya kadar olan tek veya çift katmanlı devre kartlarınız için 5 dolarlık fiyat ve 24 saatte kargoya verilme gibi oldukça cazip fırsatlar da sunuluyor. Ayrıca PCBWay devre kartı montaj hizmeti de sunmakta. Tasarladığınız devre kartları için tam otomatik makinalarda yapılan montaj hizmetinden faydalanabilir. PCBWay mühendisleri tarafından son incelemeleri yapılan devre kartlarınızı tamamlanmış olarak teslim alabilirsiniz. Siteye hemen üye olarak 5 dolarlık hoş geldin kuponunu yakalayabilir. Ayrıca paylaştığınız projelerden 20 dolara varan kuponları kazanabilirsiniz. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Karta enerji vermeden önce belli başlı parçaları da bir ölçmek istiyorum. LDO regülatörlerimi ölçtüm, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle MOSFET'lerimi de hızlıca yoklamak istiyorum. Karta biraz yakınlaşalım. Nereleri ölçtüğümüz belli olsun. Buralarda IRFZ34 MOSFET'ler var.
N kanal MOSFET'ler diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakalım. Source'tan drain'e değer göstermesi gerekir. Herhangi bir değer alamadım. Evet, 560 değeri verdi. Yanındaki F9Z34N, bunları P kanal diye hatırlıyorum. P kanalda ölçüm şekli tam tersidir. Şu şekilde ölçelim. Soğutucudan bu tarafa 496 değeri verdi. Herhangi bir sorun yok. Şuradaki MOSFET'lere bakalım. Yine 34N şu şekilde ölçülecek. 555 değerini verdi. Herhangi bir sorun yok. Buraya baktığım zaman probumu ters koydum. Bu şekilde 491 değerini verdi. Soğutucudan ölçüyoruz bu arada. Şura probu nereye koydunuz diye düşünmeyin. Herhangi bir sorun görünmüyor. Zannedersem burası bir motor sürmekte. Şöyle koruma diyot olduğunu düşündüğüm bir diyot var. Bunda da herhangi bir sorun göremiyorum. Şurada soğutucuya bağlı bir MOSFET'im daha var. Bunu da ölçelim. Şu şekilde 555 değerini verdi. Bu MOSFET üzerinde de herhangi bir sorun görünmüyor. Kartın üzerindeki temel güç parçalarında herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada kartın üzerinde MOSFET'leri ölçtük, LDO regülatörleri ölçtük, bazı değerler gördük. Normal dedik, normal değil dedik, şundan kaynaklanır, bundan kaynaklanır dedik. Bu gibi yorumlarda bulunabilmeniz için elektronik bilgisine de sahip olmanız gerekir. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle uğraşıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslarda burada yapmış olduğumuz ölçümler nasıl yapılıyor? Burada yer alan komponentlerin çalışma mantıkları nelerdir? Bir MOSFET nasıl çalışır? Bir transistör nasıl çalışır? Bir LDO regülatör nasıl çalışır? Bu devrelerin çalışma yapıları, mantıkları nedir? Önünüze aldığınız bir devre kartını nasıl yorumlayabilirsiniz? Nasıl ölçerek arıza bulabilirsiniz? Bu gibi konuları detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Kursu sipariş vermek isteyenler için şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Kartın üzerinde genel ölçümlerimizi tamamladık. Herhangi bir problem görünmüyor. Enerji verip mikrokontrolcüsünden buradaki entegrelerine kadar besleme voltajları sağlıklı bir şekilde ulaşıyor mu? Özellikle buradaki LDO regülatörlerde stabil bir şekilde voltaj çıkıyor mu? Kontrol sağlayalım. Kartın girişinde bir kondansatörüm yer alıyor. Şurada hemen köprü diyotların çıkışında. Kondansatör üzerinden voltaj uygulayacağım ve şöyle bakalım bacaklarına. Regülatörlerin voltaj üretmesi gerekiyor. Çekilen akım da bizim için oldukça önemli. Şuradaki sensörün bir miktar fazla akım çekebilir fakat normal aralıkta olması gerekir. Voltajımı şu şekilde 16 volt seviyelerine kadar yükselttim. Neden abi 16 volt? LDO regülatör diyoruz fakat buradaki 7805, 7812'ler LDO değil, sadece pozitif voltaj regülatörü diye geçiyor ve ciddi bir dropout voltajı var. Bir takipçim de böyle bir uyarıda bulunmuş. Kendisi haklıdır.
Regülatörleri çalıştırabilmeniz için voltajın en azından 3-4 volt yukarısına çıkması gerekiyor. Yani 12'nin üzerine 3 eklediğiniz zaman 13, 15 volt, 16 volt seviyelerinde bir voltaj uygulamanız gerekiyor ki buradaki regülatörünüz sağlıklı bir şekilde çalışabilsin. Bu ek bilgiyi de verdikten sonra ölçümlere başlayalım. Şöyle işlemcinin besleme hattına bakıyorum. Şurada zannedersem VCC kondansatörüm var. 5 volt işlemciye ulaşıyor. Güç kaynağıma bakıyorum. Şu an 250 miliamperlik bir akım çekiliyor. Bunun çok büyük bir çoğunluğunu buradaki sensörüm çekiyordur. Dediğim gibi şu an ısınmaya da başlamış. Şöyle tepesine dokunduğum zaman bunun yaklaşık 200 miliamperini buradaki sensörüm çekiyordur. Onun haricindeki çekilen akımda normal aralıkta herhangi bir problem görünmüyor. Şuralarda opamplarım var. Şöyle biraz kartı ortalayalım. Opampların besleme voltajları ulaşıyor. Bunları kontrol etmek istiyorum. Şu şekilde baktığım zaman 5 volt buraya ulaşıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İşlemcimiz bu arada aktif bir şekilde sürülüyordur. Şurada bir kristalim var. Ya buradaki ışıklar falan yanıp sönüyor. Bir şeyler yanıyor. Röle falan çekti. İşlemci tarafında bir sıkıntı olduğunu zaten düşünmüyorum o sebepten. Şurada yine bir opamp'ım var. 5 volt besleme voltajı buraya da ulaşıyor. Diğer komponentleri de kontrol ettiğim zaman herhangi bir sıkıntı göremedim. Bu gibi durumlarda ne yapıyoruz? Eğer mikrokontrolcü tarafında bir sıkıntı yoksa, ki olduğunu düşünmüyorum. Şöyle kartın enerjisini keselim. Çok büyük ihtimalle bizim arızamız buradaki ULN 2003'te veya buradaki OPAMP entegrelerindedir. Buradaki parçaların değişimlerini yapıp takipçimize o şekilde geri göndereceğiz. Hani bu şekilde dediğim gibi bir kartı şöyle yüksek güçlü havyamda açalım. Önüme alıp aktif bir şekilde test etmem mümkün değil. Şuralara bakarsanız onlarca sayıda soket var. Buralardan ilgili sinyallerin, girdilerin, çıktıların her şeyin bağlı olması lazım ki arızanın kaynağını o zaman bulabilelim. Masanın üzerinde bu karta yapabileceğimiz işlem bu kadar. Herhangi bir sıkıntılı parça görünmediği için şunları da düzeltelim. Entegremizi ULN 2003'ün ne olduğunu hemen açıklayalım. Darlington dizisi çifti içinde 7 adet diye hatırlıyorum. Entegre bulunur. Entegremizi değiştireceğiz. 2 adet de opamp'ımızı değiştireceğiz. Muhtemelen opamp'lar sensörlerden gelen verileri düzgün bir şekilde işleyemediği için mikrokontrolcümüz sürekli olarak arıza veriyor. Hemen diğer kartımıza geçelim. Havyamız ısınana kadar diğer kartı da söküp üzerinde ölçüm yapalım. Diğer kartımı da söktüm. Üzerindeki devreleri de tanıdığımız için hemen şöyle bir hızlıca ölçüm yapalım. Herhangi bir sıkıntılı bölge var mı? Hasarlı komponent var mı görelim.
Bu arada proplarımı da yeniledim. Gerçekten inanılmaz kaliteli bir prop geldi. Ben bu kadarını beklemiyordum. 40 liraya mı ne aldım? Fiyat olarak bayağı bir ucuzdu. Fakat bu kadar performans beklemiyordum. 570 ölçüm işlerinde kullanmak için ideal. Akım testlerinde kullanmayın. Şöyle muhtemel içindeki iletken yetersiz kalacaktır. Fakat ölçüm işlerinde, voltaj ölçüm işlerinde, bu şekilde ölçüm işlerinde ideal. Eğer memnun kalırsam markasını nereden aldığımı da size söyleyeceğim. Şu an deneme aşamasında. 34'e bakalım. MOSFET'leri kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok mu? Evet, sıkıntı yok. Şöyle şurada bir tane daha MOSFET'im yer alıyor. 560 değerini verdi. P kanal bir MOSFET'miş. Herhangi bir problem yok. Şöyle regülatörleri yoklayalım. Hızlıca muhtemelen bunlar da aynı değerleri verecektir. Şöyle karta yön verelim. 500'lü bir değer verdi. 600'lü bir değer verdi. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada yine düşük değer görmeyi bekliyoruz. 500 değer verdi. Şöyle opampların bacağından hızlıca ölçebiliriz. 32 değerini verdi. Bu 32 değeri az önce de söylediğim gibi buradaki sensör kaynaklı her iki kartta da aynı değeri görüyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Yine kartımıza voltaj verip bütün sinyallerimiz, voltajlarımız çıkıyor mu? Kontrol sağlayalım. Şöyle güç kaynağım yine aynı voltaj ayarında. Enerji verdim. Çekilen akım yine aynı. Çekilen güç yine aynı. Bunu açma kapama düğme zannedersem. Işıklarım yanıp sönüyor. Birkaç röle çekme işi de yapıyor. Mikrokontrolcümüz bir yerleri kontrol ediyor. Herhangi bir sorun yok. Voltajları kontrol edelim. Kartların, evet, rölemiz çekti tekrardan. Sıkıntısı muhtemelen dediğim gibi opamplarda. Yerine sağlam kart takıldığı zaman da çalışmış. Bu arada cihazın sensörlerinde herhangi bir problem yok diye hatırlıyorum. Şöyle işlemci voltajım çıkıyor. Opampları kontrol edelim. Bunlar zaten doğrudan besleme hatları paraleldir. 5 volt geliyor. Yine buraya bakıyorum. 5 volt voltajım opamp'a kadar ulaşıyor. Kart üzerinde herhangi bir sıkıntı göremiyoruz. Zaten dediğim gibi kartlar çalışıyormuş. Yani bu ışıklar vesaire yanıyor. O yüzden böyle giriş devrelerini vesaire çok fazla kontrol etmiyorum. Sadece sensör hatası var ve sensör hatası varsa dediğim gibi arızanız %99 ihtimalle opamplardadır. Kartların üzerinde parça değişim işlemleri yapacağız ve takipçimize geri göndereceğiz. Hemen şuradan iki opampımızı ve buradaki Darlington transistörümüzü, transistör dizimizi yerinden sökelim. Şöyle karta yakınlaşmak istiyorum.
Her iki kart üzerindeki entegre değişim işlemlerini tamamladık. Artık kartlar cihazların üzerine takılıp denemeleri yapılacak. Takipçimiz geri dönüş sağlarsa biz de yine videonun açıklamalar kısmına sonucu yazacağız. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.